Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere Visual Basic kısmında yine VBA kısmında fonksiyonları anlatmaya devam edeceğiz. Fonksiyonlarımız içerisinde string fonksiyonları inceliyorduk. Hemen yeni bir tanesini inceleyelim. Bunun içinde len, left, right ve mid fonksiyonlarına bakacağız arkadaşlar. Hemen bir tane form tasarımını oluşturuyoruz. Bir tane metin kutusu, bir tane buton. Sihirbazı iptal ediyoruz. Metin kutumuzun ismini txt kullanıcı adı olarak değiştiriyoruz. Butonumuzun ismini de buton kontrol et olacak şekilde değiştiriyoruz. Giriş yap dediğim etiketli olan bu butonumda bir kod yazacağım. Yazacağım şey de buradaki kullanıcı adının kaç karakter olacağı. Şimdi hemen butonumun olay sekmesi tıklatıldığında kod oluşturucu kısmına diyorum ki anlatacağım komut len komutu arkadaşlar. Len komutu diyorum ama len fonksiyonu aslında hep komut demeye alışmışız. Hemen yardım menüsüne gidelim. Len nasıl kullanılıyormuş kontrol edelim. Bakın len fonksiyonu. Len fonksiyonu görmüş olduğunuz gibi bakın string kısmı var. Bizim için önemli olacak kısmı bu. Fonksiyon olarak da varname dediği değişken adı kısmı var. Şurada kullanışı ile ilgili şeyler var arkadaşlar. Bunları şimdi nasıl olduğunu bir inceleyelim. Bizim en çok kullanacağımız şey yazılan bilginin kaç karakterden oluşacağı. Hemen şöyle yapalım. Hemen bir değişken tanımlayalım. Dim kaç karakterli veya kaç karakter demeyelim de bilgi as string diyorum. Bilgi eşittir len txt kullanıcı adı. Yani şurada yapmış olduğum şey len içindeki paranteze kullanıcı adı txt kullanıcı adı isimli metin kutusunun içerisindeki bilgi gelecek. Yani şuraya ne yazdıysam şu metin kutusuna içindeki yazı buraya gelecek. Len ile bu yazının uzunluğunu alacak. Aldığı bilgi uzunluğu bilgi değişkenine aktaracak. Ve hemen aşağıda da message box ile yazdırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen test edelim. Deneme yazıyorum. Enter'a basıyorum. Toplam 6 karakter yazdı. Yine bir başka şey yazalım. Boşluk boşluk boşluk. Bakın null hatası verecektir. Neden? Çünkü len komutunun fonksiyonunun içerisine bir değişken gelmesi gerekiyor. Peki bu gelen değişken ne olacak arkadaşlar? Adam bir şey yazmadıysa veya boşluk bıraktıysa ne olacak? Bakın aynen buradaki gibi problem olacaktır. Bu durumda arkadaşlar nz fonksiyonumuz var. Bakın nz yazıyorsunuz, parantezi açıyorsunuz. Yine metin kutusunun bilgisi buraya. Sonra bir virgül koyduktan sonra eğer null ise ne olacak onun yerine? Bakın boşluk olacak şekilde atıyorum. Yani eğer bu text'te kullanıcı adı isimli metin kutusunun içerisi boş olursa değeri boş olacak. Veya ben buraya şöyle bir şey de yazabilirdim yani. Ama boş olduğu için boş bırakıyorum. Bakın şimdi giriş yapa tıkladığımda toplam 0 karakter diyor. Çünkü içerisinde bir şey yok. Veya diyebilirim ki şöyle boş bıraktınız. Bakın 14 karakter dedi. Nz komutu fonksiyonu da bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Len peki len bizim için ne işe yarayacak? Hemen bunun pratiğini de şu şekilde yapıyoruz. Şuradaki mesaj kısmını yorum satır haline getirelim. Etkisizleştirelim. If bilgi, yani gelen bilgi küçükse ve küçük eşitse diyelim 4 karakterden message box toplam bilgi karakter yazdınız. Parolanız 5 karakterden küçük olamaz şeklinde bir mesaj verdirelim. Information olsun. VB only, sadece tamam. Şuraya bir dikkat yazalım title kısmına. Eğer 4 karaktere eşit veya küçük değilse de message box parolanız yeterli uzunluktadır şeklinde bir mesaj verdirelim. Hemen formumuza geliyoruz. Bakın tıkladığımızda toplam 0 karakter yazdınız. Parolanız 5 karakterden küçük olamaz. Hemen yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Parolanız yeterli uzunluktadır diye bir mesaj verdi arkadaşlar. Len fonksiyonunu bu şekilde kullanma imkanına sahibiz. Formumuzu len ve nz diye isimlendiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.